Merhaba Ankara. İyi misiniz? Bizim toplanmamızı engellemek istediler. Sabahın, sabahın dördünde sabaha karşı Kızılay'dan bu yana yol vermek istemediler. Vatandaşları mağdur etmek istediler. Biz güzel bir Türkiye istiyoruz. Barış içinde yaşayacağımız bir Türkiye istiyoruz. Her evde huzur, her evde mutluluk olsun istiyoruz. Kavgadan bıktık. Kavgayı bırakacağız. Güzel Türkiye için hep beraber çaba harcayacağız. Var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Bütün gerçekleri biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez bir hükümetin bir devleti soyduğuna tanık olduk. Biz onların yaptığı hırsızlıkla uğraşırken dün farklı bir ses kaydı internet sitelerine düştü. Arkasından Dışişleri Bakanlığı'nın bir açıklaması çıktı ve kabul ettiler. Nasıl olur da siz Suriye ile savaşmak için orada bazı unsurları harekete geçirip kendi ülkenize kumpas kurarsınız? İki vahim olay var. Birinci olay şu. Devletin en mahrem sırları nasıl olur da dışarıya yansır? Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yaşanan bir ilktir. Eğer siz devletin mahremini koruyamıyorsanız zaten Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyamazsınız. Bu milletin irfanı var. Bu milletin geleneği var. Bu, bu ülkede bir devlet geleneği vardır. Devletin refleksi vardır. Oturmuşlar dört kişi bir araya. Suriye'ye nasıl saldıracaklarının hesabını yapıyorlar. Ama yaparken biz saldırırsak olmaz. Bir meşruiyet yaratmamız lazım diyorlar. Birisi diyor ki hiç meraklanmayın. Süleymanşah Türbesi'ne gerekirse buradan dört adam gönderirim, oradan saldırtırım. Yani bizim askerleri şehit ederim diyor. Ve Türkiye'yi oraya sokarım diyor. Bu tablo bizim kabul edeceğimiz bir tablo değildir. Dışişleri Bakanı açıklama yapıyor. Dünyanın gördüğüm en çapsız adamı. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı savaş ilan ettiler. Şimdi kendisinden cevap bekliyorum. Savaşı hangi devlet ilan etti? Çık bir açıkla bakalım. Ucuz kahramanlığa yer yok. Bu milletin hasreti var. Bu milletin irfanı var. Bu milletin gelenekleri var. Bu milletin vatan sevgisi, bayrak sevgisi var. Onu bir hırsızı kahraman çıkarmak için kullanmaya sen, senin ne gücün yeter ne kabiliyetin yeter. Bu taraftan bir slogan geliyor. Birleşe birleşe kazanacağız. Bu taraftan bir slogan geliyor, Mansur Başkan diye. Evet, Cumhuriyetçiler, Atatürkçüler, vatanseverler, bayrakseverler, hepimiz birleşeceğiz. Birleşe birleşe kazanacağız. Onurlu bir Türkiye için, güzel bir Türkiye için, huzurlu bir Türkiye için. Sandığa gideceğiz ayın otuzunda. Kol kola, huzur içinde bir bahar bayramı gibi gideceğiz. Oylarımızı kullanırken helalden yana kullanacağız. Oylarımızı kullanırken demokrasiden yana kullanacağız. Oylarımızı kullanırken özgürlükten yana kullanacağız. Oylarımızı kullanırken güzel Ankara için kullanacağız. Oylarımızı kullanırken Ankara'yı haramilerden almak için kullanacağız.